Merhaba Gol T V izleyicileri, ben Bülent Can. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Ee, İcardi ile ilgili önemli bir gelişme var. Ondan bahsetmek istiyorum. Ee, sezon sonunda Icardi'nin sözleşmesi biliyorsunuz. Galatasaray'da kiralık, Galatasaray kiralık olarak kadrosuna karşı kattı Paris Saint-Germain'den ve sezon sonunda takımdan ayrılacak mı kalacak mı? Aslında bu bir soru işareti olarak duru-, duruyor ama e, bu konuda spekülasyonlar da devam ediyor. Özellikle İtalyan kaynaklı haberler gelmeye devam ediyor. Galatasaray taraftarı Icardi'nin kalmasını, takımda kalmasını çok istiyor. Galatasaray yönetimi de Paris Saint-Germain'le görüşmelerini sürdürüyor ama henüz somut bir adım atılabilmiş değil. Evet, bütün bu gelişmeler içinde Vocescriticas e, isimli internet sitesi İcardi ile ilgili bir e, haber yayınladı ve haberde e, Icardi'nin Galatasaray'da kalıp kalmayacağı veya kariyerini nerede devam edeceği konusunda henüz karar vermediğini, Temmuz ayında son kararını vereceğini yazdı. Bununla birlikte e, Icardi'nin önünde üç önemli seçenek olduğundan bahsedildi haberde. E, bunlardan birisi Milan ve e, ikisi hatta Milan ve Roma. E, iki takımın, iki İtalyan ekibin e, Icardi'yi kadrosuna katmayı çok istediği ve sezon sonunda Paris Saint-Germain'le Galatasaray gibi masaya oturacağı ifade edildi. Icardi'nin de e, bu nedenle Galatasaray'a henüz evet demediği, Milan ve Roma'dan gelecek teklife göre son kararını vereceği ifade edildi. Bu, bu gelişmenin ışığında Icardi'nin tabii Galatasaray taraftarları kalmasını çok istiyor dediğimiz gibi zaman içerisinde neler yaşanacağını hep birlikte göreceğiz. Erden Timur da zaten P S G ile görüşmelerine devam ediyor. Galatasaray, Galatasaray'da bununla birlikte Galatasaray Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek bu hafta. Önemli bir maç. Fenerbahçe ile arasındaki fark Konya yenilgisiyle altı puana düşmüştü ve Adana Demirspor karşılaşması kritik bir hale geldi. Galatasaray'ın Adana Demirspor'la oynayacağı karşılaşmaya Ali Şansalan atandı. Biliyorsunuz hakem performansları da çok yakından takip ediliyor ve Galatasaray Ali Şansalan'la bu sezon üçüncü maçına çıkacak. Ee, Ümraniye ve Antalyaspor maçlarını da yönetmişti ve Galatasaray bu iki karşılaşmadan galibiyetle ayrılmayı başardı. Ee, otuz beş yaşındaki hakem bu sezon on dört maça çıktı Süper Lig'de ve altmış sekiz sarı, üç de kırmızı kart gösterdi. Galatasaray maçındaki performansı da dediğim gibi yakından takip edilecek. Yine Galatasaray'la ilgili başka bir haberde Adana Demirspor maçı biletleri çıkar çıkmaz, hatta belki de dört, üç dört saatte tamamen tükendi. Kapalı gişe oynanacak. Nef Stadı bu sezon seyirci ortalamaları bakımından e, oldukça yüksek, hatta rekor denilecek sayılarda devam ediyor. Bununla birlikte Galatasaray Store'larda da e, Galatasaray formalarının tükendiği, bu konuda e, Nike'a yeni siparişler geçildiği de gelen haberler arasında. E, bugünlük Galatasaray'la ilgili aktaracağımız haberler bu kadar. E, Gol T V'de yeniden görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.